Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün az önce yayınlanan SPK bülteninde iki tane halka arz onaylandı. Bir tanesi Baydöner Restoranları AŞ, diğeri ise Enerya Enerji AŞ. Baydöner Restoranları AŞ 14 milyon bedelli sermaye arttırımı. Buradaki 14 milyon şirketin kasasına girecek. Mevcut pay satışı ise 4 milyon TL, toplamda 18 milyon liralık bir pay satışı yapılacak ve satış fiyatı ise 21 TL. Baydöner'in toplam halka arz büyüklüğü 378 milyon TL olacak. Bu da tüm herkese tahtadan halka arz edilecek, hisse alır gibi tüm herkese, tüm yatırımcılara eşit dağıtım yöntemiyle yapılması zorunlu bir halka arz. Enerya Enerji AŞ ise mevcut sermayesi 120 milyondan 145 milyona çıkartılmış. Burada 25 milyonluk bir bedelli sermaye arttırımı. Bu kesinlikle şirketin kasasına girecek. Onu biliyoruz. 14 milyon daha, toplamda 39 milyonluk bir hisse satışı yapılacak. Bunun da fiyatı 88 lira 76 kuruş. Toplam halka arz büyüklüğü ise 3 milyar 460 milyonluk. Son dönemdeki en büyük halka arzlardan bir tanesi. Gerçekten çok büyük bir halka arz. Enerya Enerji AŞ. Şimdi bu şirketler ne iş yapıyormuş? Kısaca, kısaca gelin onları bir kontrol edelim. Enerya Enerji AŞ biliyorsunuz Ahlatçı Holding'in bünyesinde bir enerji dağıtım şirketi. Ahlatçı Holding çatısı altında Ahlatçı Doğalgaz Grubu bünyesinde faaliyet gösteren Enerya Enerji 2003 yılında bugüne kadar doğalgaz dağıtım kesintisiz hizmet sağlamaya devam etmiş. Yani bir doğalgaz dağıtım şirketi. Türkiye'nin en yaygın ikinci özel doğalgaz dağıtım şirketi olan Enerya AŞ 10 şehirde 30 yıl süreyle doğalgaz dağıtım lisansına sahip olup 1 milyon 800 binden fazla aboneye hizmet sunmaktadır. Gördüğünüz gibi normal Ahlatçı Holding'in ne vardı? Ahgaz vardı biliyorsunuz. Bu da bir doğalgaz dağıtım şirketi. Şimdi ikinci doğalgaz dağıtım şirketleri olan Enerya Enerji halka arz ediyorlar. Bir de Baydöner'i kontrol edelim arkadaşlar. Baydöner'i biliyorsunuz arkadaşlar, birçok AVM'de, birçok AVM tarzı yerlerde Baydöner görüntüsü de bu şekilde. Daha çok fast food, hazır yemek, fast food, aperatif yiyecekler hizmeti veren bir şirket. Döneriyle ünlü. En çok gördüğünüz yerler tabii ki de AVM'ler. 2015 ve 2016 yılında AVM Yatırımcılar Derneği tarafından düzenlenen halk oylaması ile en çok tercih edilen bir restoran seçilmiş. Bakalım borsamız için hayırlı olsun. Dileriz ki tüm yatırımcılar buradan çok güzel paralar kazanırlar ama Enerya Enerji gerçekten büyük bir halka arzmış ve bugün de devam eden iki tane daha halka arz var. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.